Arkadaşlar günaydın. Bugün kameranın içinden başladım çekime. Bunun da sebebi var, birazdan göstereceğim. Şimdi Memo ustamız çalışıyor. Daha yeni kalktık, şimdi toparlandık biraz. Böyle gidelim. Memo'cum günaydın.
Günaydın reis.
Şimdi arkadaşlar çayımızı yaptık. Memo da gitti. Şimdi şuradan böyle biraz poğaça, börek falan bir şeyler aldı geldi. Arkadaşlar size dışarısını göstermek istiyorum. Bugünkü yeni lüfer videomuzdan başlangıcı böyle olacak. Teknenin üstü buz tutmuş arkadaşlar. Sabah kalktık. Yine güzel İstanbul sabahından şöyle çok dikkat etmem lazım. Aman. Böyle fark ediliyorsa komple buz tuttuk teknelerin üstü. Burası şöyle Haliç Köprüsü. Halıcıoğlu'ndayız. Çok yavaş hareket ediyorum kaymamak için. Çünkü felaket bir şekilde kayıyor. Çanakkale'li bir arkadaşımız da var. Böyle arkadaşlar. Bugünkü maceralarda neler olacak? Ne yapacağız, ne edeceğiz? Şöyle baksana şuraya, böyle bir şey var mı ya? Komple buz tutmuş. Yandık bugün Memo.
Aynen reis.
Vallahi yandık.
Çok soğuk.
Gene sabahları her zamanki olduğu gibi çekindiğim üstünde arkadaşlar, farkındayım. Videonun bu kısmına pek fazla bakmayın. Bundan sonraki kısımları hepimiz çok ilgilendiriyor. Şimdiden iyi seyirler, iyi bakın kendinize. Görüşmek üzere. Takımlarımızı hazırladık her zamanki gibi. Arkadaşlar su sıcaklığı aşağı yukarı dün yedi buçuk derecede, bugün de yedi derece falandır diye tahmin ediyorum. Yemi yaşatamıyoruz sardalyayı. Hemen ölüyor. iki üç saatte sardalya knockout. Ondan dolayı fazla yem tutmamaya gayret ediyoruz. Hemen sabah hedefimiz iki yüz elli üç yüz yem yapıp balık yerine hemen yetişip onlarla işte balığa bakmak. Sonrasında bir parti daha yeme gideceğiz. İnşallah balık olursa tabii. Bunların da hepsini teker teker size paylaşacağız. Bakalım neler olacak. Yaşayacağız, göreceğiz. Rastgele. Arkadaşlar felaket bir ayaz vardı. Hala aynı o şekilde. Açıyorsun çaparlarımızı, yem tutacağız. Bakalım bugün bizi neler bekliyor bu videoda göreceğiz. Kız Kulesi'ndeyiz şimdi, yem tutacağız. Çaparı daha önceki videomda anlattığım gibi şu an tekne yürür pozisyonunda açıyoruz biz çaparamızı. Çapara açmak için ayrıyetten durmuyoruz yani. Bunu ters sardığımız için bu böyle. Sararken ters sarıyoruz, açarken düz açılsın diye. Çok acı bir soğuk var. Birazdan eller ıslanınca ne yapacağız bilmem. Devam ki ıslanınca da görüşürüz.
İlk yemimiz geldi. Yakaladım onu kedi gibi. <laughs> Küpeşten daha düşmeden. Daha güneşin çıkmasını bekliyorum. İyice güneş yaksın ki. Hava çok kapalı böyle. Gaspetli bir hava var. Ondan dolayı yem de iyi sarmıyor. Neyse bakalım. Arkadaşlar çok acayip bir sular var. Akıntı çok yüksek bu sabah. Kış olduğu zaman İstanbul'un havası böyle. Montla hareket edemiyorum. Memo alışkın. Ben böyle bildiğin kasılıyorum. Sürekli burada biraz dümen bilmem ne çapar aktar falan. Çok hareket etmek gerekiyor. Hareketlerimi kısıtlıyor benim mont. Bu çaparı da aktarayım arkadaşlar. Ondan sonra finalde görüşürüz, yem finalinde. Bundan öncekinde altı yedi tane yem geldi zaten. Sardalyalar bizim Çanakkale sardalyası gibi dolma gibi. Hiç gelmemiş mi sardalya? Yanlış saymasam on iki tane gelmiş. Şimdilik işte on sekiz yirmi yem oldu. İnşallah dört yüzlerde üç yüzlerde görüşürüz. Memo. Tut şu takım, ben montu giyeceğim. Bildiğin dondum. Tut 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 böyle. Sen iki taraftan birden böyle çapar yap böyle. İki taraftan birden yap. İki taraftan. İki eline çalıştır Memo. Hangine gelince söyle. Ha ha ikisini birden yap. Kamera da açık abi bu arada. <laughs> Kamera da açık bu arada. Bak Mehmet'e bak, çift elle çalışıyor. Geç. İttir bakayım ileri dümene. <laughs> İttir Mehmet. <laughs> Benimkine geldi mi? Benimkine gelir zaten be, tanınmış. Yaşa Mehmet. Arkadaşlar kırçıma gibi böyle bir şey atıyor. Aynen. Şu anda yağış var böyle, bir tuhaf bir şey yağıyor böyle. Sin sin yağıyor. Sin sin. Sen terliklere mi duruyorsun Mehmet? Getir bakalım. Çek bakalım, çek, yükselelim. Arkadaşlar akış yapıyoruz yemin üstünde. Yani mecburen sulardan dolayı. Denk getirdin getirdin, getiremezsen boş yukarı bir daha. Dolduramadın be Mehmet be. İstavriti sıkılamış. Sardalya iğne iğne mi gelmiş? Çaparın çoğunu aktarmıştım. Üstü boş. Martılar doyuyor. Ya istavrit kazanacak ya martı. <laughs> Mehmet tut çaparını, yükseleceğim. Çok düştük aşağıya sulardan. Hemen düşüyoruz. Çok akıntı var. Aa ne kadar akmış bak hemen. Bir dakika işte nereye? At bakalım. Çok az bir şey yazdı, at bakalım yakalayabileceğiz mi? Attın be, keşke atmasaydın. <laughs> Ben de atayım bari, sen atsan. İşte arkadaşlar çektiğimiz çileler bunlar. Arkadaşlar yem işini hallettik. Biraz güneş çıktı. Hava azıcık ısındı ama sabah çok acayip bir ayaz vardı. Böyle Kız Kulesi'nin dibinde yem tutuyoruz. Bir sürü olta teknesi var. Daha aşağı doğru bir sürü tekneler var. Böyle. Şimdi şu arkadaşlara çapar. İstanbul arkadaşlara. Küçük fiber tekneye. Bunlar hep Çanakkale arkadaşlar bizim. Birkaç tane tekne var. Şimdi birazdan gideceğiz balık yerine. Bakalım kısmetse bugün nasibimize ne varsa onu tutacağız. Şöyle yemlerimiz burada abi. dört yüz tane yakın yem saydık arkadaşlar. Su soğukluğundan dolayı yemler öyle hepsi dayanmıyor. Zaten şu anda daha yeni tutmuş olmamıza rağmen dipte dibe çöktüler birçoğu. Sağlamlarını kullanıyoruz. Zaten yetiyor, öyle çok da bir iş olmuyor. En fazla tuttuğumuz işte yüz elli tane balık, iki yüz tane balık. Kısmetse bakalım bugün yine çalışacağız, tutacağız. Şimdiden rast gelsin diyorum. İyi seyirler. Arkadaşlar kış günü çok acayip soğuk var havada. Demin bir yağmur mağmur çiseledi. Sabahtan beri hep öyle gel geç gel geç havalar var. Geliyor seyrek bir balık ama bayağı seyrek, bir de balıklar inceli. Çok yem kesiyor hayvan. Yemeğe gelmiyor yani, yemi kesmeye geliyor. Ondan dolayı çok karavana veriyoruz. Sular da çok.
Zaten az duyuluyor balığın vurduğu. Böyle bir iş. Sabredeceğiz akşama kadar. kırk beş metre su var altımızda derin. Akıntı da çok. altı yüz gram ağırlık atıyoruz kurşun. Ellerimiz acıdı artık, şuraya bak ellerimizin haline. Memo bizim paramızı kimse yiyemez Memo. Arkadaşlar hep video içeriklerimizin e, genel konusu hep böyle balık tutmak. Arada bazen bilgilendirme yapmak yapmaya çalışıyorum. Tabi bu konuda sizin görüşleriniz de bizim, benim için çok önemli. Sorulan sorulara elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. Yine biz her zamanki gibi Beden Köstek takımla çalışıyoruz. Daha önceki videolarımda da paylaştım bunu ben sizden. Bazen balık giriyor altımıza, böyle bir beş on dakika av veriyor, ondan sonra kesiyor. Balığın kuyruğunu ısırmamak sebep balığı yaralıyorum. Avcı balığı daha cezbeder hale gelsin diye. Hiç yaralamasam da yine balık vuruyor ama biraz geç balık vuruyor. Böyle bu şekilde. Her gün denize çıkıyoruz arkadaşlar. Burada İstanbul'da Haliç'te Halıcıoğlu diye bir balıkçı kooperatif var. Güzel bir liman. Fırın falan var yakınında. Yani gurbetçinin ihtiyaç halindeki ihtiyacını görebileceği her şey var. Market var yakında. Bazen çok geç kalırsak hazırlamakta yemek de yiyebiliyoruz. Hemen orada yakında lokantalar da var. Bazen tekneye söylüyoruz falan. Öyle o şekilde gurbetçilik geçiyor. Bazen balığın içine ince balık karışıyor arkadaşlar. Çok karavana verttiriyor bize. Öyle üç beş yem peş peşe karavana veriyorsun. Bazen de balıklar oturuyor yani oltanın üstüne geldiği zaman. Güzel sarıyor. O zaman da tutuyorum balığı. İşte o sabırla bekliyoruz yani. Belki şimdi olacak, belki şimdi olacak. İşte bir tane, bir tane, üç tane fire, bir tane kendisi falan derken öyle öyle akşama kadar yüz elli iki yüz tane balık toparladık mı? Yövmeye çıkıyor yani, gurbetçiliğe değer bir iş oluyor. Her gün çalışırsan, her gün çalışırsan bir çorba kaynıyor arkadaşlar. Sarı kanatlar güzel. Bazıları böyle düzgün balıklar yani, bunların beş tanesi bir kiloyu geçer arkadaşlar. Yani şu balık dördü bir kilo garanti gelir yani. Bu iki yüz altmış gram balık, yüz elli iki yüz altmış gram balık şöyle. <coughs> Bazen gelmeye başladım, çift çift geliyor balık. Bazen de böyle çok bekletiyor. Bazen böyle çok karavana verdiriyor. İnce balık karışıyor balığın içine. İnce balık dedim yani işte tuttuğumuz sarı kanatın daha küçüğü. Kesiyor gidiyor yemi. Ne kadar çalınırsa çalın yakalayamıyorsun. İstanbul Boğazı'nda dümen tutmak zor arkadaşlar. Biz feribot e, seferlerinin olduğu hat üstünde çalışıyoruz. Zaten normalde sürekli sallanıyoruz yani hava şartlarından dolayı. Bir de feribotlar çok yakın geçiyor. Onların denizleri, dalgaları da bizi çok sallıyor. Akşam her yerimiz ağrıyor değil mi ama sallanmaktan? Böyle kendini kasıyorsun düşmeyeyim diye. O kasıntılar sürekli sallandıkça ayrı bir yorgunluk oluyor yani akşama kadar. Bugün tekneler biraz az havadan dolayı. Hava sert diye çoğu insan çıkmamış. Yoksa başka günlerde çok daha yoğun kalabalık oluyor. Hele hafta sonları falan çok acayip tekne oluyor. Artık günün belli bir saatte sonra yorgunluk haline geçiyor. Bir saat takımı çekmek istemiyorsun böyle. Hele bir de vurup da kestirdiysen yemi. Boş çıkıyorsa olta yukarı yandın. Temelli zulüm. Bazen geliyor balık tam şuraya kadar kaldıracaksın. Pat oltaya atıyor, ağzından kurtuluyor. O da ayrı bir şey. Çanakkale'den birçok arkadaşımız geldi. Aşağı yukarı İstanbul'da on beş on altı tekne falan varız. Olduk yani o kadar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımızın seyredilmesi güzel gidiyor arkadaşlar. İyi seyrediliyor videolar. Beğendiler az geliyor. Abone sayımız da öyle çok artmıyor arkadaşlar. Ya bu konuda sizin destekleriniz de olacak zaten bu. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Artık İstanbul'dan sonra büyük ihtimalle Çanakkale'de lüfercilik yapmayız. Çünkü balığın aşağı inişinde çok randımanlı bir balıkçılık olmadı. Muhtemelen buradan dönüşümüzde artık paragat işine başlarız diye tahmin ediyorum. Bu da e, canlı paragat olur. İzmarit yemeğiyle ya da kupezle falan veya da istavritle artık neyle atabilirsek, ne yem olursak döndüğümüzde şartlar neyi gösterirse. Gene bol gurbetçili. Değil mi? Bu hep gurbetçilik işlerimiz. İstanbul, Gökçeada, Bozcaada, Babakale, Saros Körfezi her yere çalışıyoruz. Vurdu, çalınamadık. Artık avuçlarımızı içeceğiz arkadaşlar misine çekmekten. Arada olta batıyor. Balığın dikenlere batıyor arada. Ha? Geçen hafta daha çok sular, daha çok akıntı vardı arkadaşlar. Yani sular dedim akıntı bu arada. Kafanızı karıştırmasın. sekiz yüz gram ağırlıkla çalışıyorduk. İki tane de balık biniyor. sekiz yüz gram ağırlık, kırk beş metre su zaten sular çok olduğu için, akıntı çok olduğu için yani kırk beş metre derinlikte en az altmış metre misine salıyorsun elinden. Çünkü misinanın bir vermiş olduğu boylama var. Her seferinde seksen metre misineyi iki tane balığınla birlikte bir buçuk kilo çek. Bir de suların tuttuğu ağırlık var takımda. Ellerimiz içi acıdı artık. Beden köstek takımı tarif edeyim size arkadaşlar. Şimdi kurşundan tarafa sayıyorum. Bir kulaç misine, ucunda firkete var. Firketede kurşun takılı. Bir kulaç misine. Üçlü T fırdöndüye kurşundan gelen bir tanesini bağlıyoruz. Yani kurşundan gelen misineyi bağlıyoruz. Diğer onun karşısına takımı devam ediyoruz bir kulaçta. Ortadaki boş kalanı da kösteğe bağlıyoruz bir kulaç uzunluğuna yine. Öyle E harfini düşünün. O şekilde takım olmuş oluyor. Daha önceki videolarda da anlattım. Yeni bu videomuzda yeni seyreden arkadaşlar, merak eden arkadaşlar için anlattım. İstanbul'da Sarayburnu'nda çalışıyoruz şu anda. Sarayburnu'nda Salı Pazarı'nın arasında sabah Kız Kulesi'nde yem tutuyoruz. Karaköy'e balıkları veriyoruz. Yani toplam güzergahımızın bir noktadan bir noktası on beş yirmi dakika sürüyor arkadaşlar. Halıcıoğlu'na yatıyoruz. Karaköy'e balıkları veriyoruz. Oradan Kız Kulesi'ne geçiyoruz. Kız Kulesi'nde yem tutup o şeye geliyoruz işte. Sarayburnu'na geliyoruz. on beşer yirmişer dakika arayla yani bu dediğim mesafeler. Burada bizim Çanakkale gibi değil. Çanakkale'de çok uzak, uzak mesafeler gidiyoruz yem tutmak için. Boğazın dışına çıkıyoruz bazen yeri geldiğinde. <clears throat> Ama Çanakkale'de tabii bu kadar derin suda çalışmıyoruz. En fazla otuz iki metre suda çalışıyoruz. otuz iki metrede o da her zaman değil yani. Çok kış balıkçılığı olduğu zaman. Avuçlarımız içi acıdı artık valla. Balıkçılık yazın çok keyifli arkadaşlar. Yazın var ya balıkçılığın tadına doyulmuyor. İşlerin azıcık iyi giderse süper. Ama kışın gerçekten ağır geliyor bazen yani. Beraber olduk abi, takım senin takıma sürttü. Balık da var bende. Kurtuldu galiba ha. Kurtulmadı mı? Balığı alıver de düşmesin balık. Al balığı. Ver bana, tamam gelsin bana. Bırak. Diğer olta nerede? Boş mu? Tersini kestirdik arkadaşlar. Kurtuldu zaten, o geliyordu. Paragat işinde falan gurbetçilik hadi ee, geçerli arkadaşlar da. Böyle lüfer balıkçılığında falan gurbetçilik gerçekten şey geliyor yani. Çünkü değişik bir iş yok. Her gün aynı işi yapıyorsun. Bu arada bu video e, Ramazan ayı içerisinde yayına girer diye umut ediyorum arkadaşlar. Herkesin Ramazan'ını kutluyorum. İnşallah tutulan oruçlar kabul olur. Hep birlikte nice Ramazanlara inşallah. Hem önümüzden hem arkamızdan feribotlar sürekli geçiyor. Ondan dolayı bu sallantı var durmadan. Bu bazen daha fazla oluyor. Şu yemini hale getirmiş bak.
Nasıl? <laughs> Paramparça olmuş sardalya. Martıların tam dudağının ucuna yakalanmış. Neredeyse kurtulacakmıştı o da. Arkadaşlar su soğukluğundan dolayı yemler çok randımanlı yaşamıyor. Ölüyor yemler soğuktan dolayı. Hep böyle livarın dibine dibine yüzüyor. Ondan dolayı da hareket edemediği için, dayanıp kaldığı için pulunu döküyor. Pulunu döktü mü tamam, sardalya kabiliyetini kaybetti. Memo, ben TikTok'tan bir yayın açayım mı şimdi? TikTok'tan bir yayın açayım mı? TikTok'taki izleyicilerimize de denize götür. TikTok'taki izleyicileri de denize götürelim diyorum. Onlar da bizden bitti. Arkadaşlar böyle bazen yayın açıyoruz. Instagram'dan ya da TikTok'tan. Genelde TikTok'tan açıyoruz. Çok katılan oluyor. Bayağı makara tukara gidiyor. Çok yazılan okuyamıyorum böyle bazen tekne sallanmasından dolayı. Çünkü telefon şurada duruyor aşağı yukarı. Ama eğlenceli oluyor yani. Arkadaşlar finalde görüşürüz. Şimdilik kendinize iyi bakın. İnşallah videodan keyif almışsınızdır. Yani e, hiç ayrı bir şey yok arkadaşlar. Her zaman yaptığımız gibi işimiz balık tutmak. Yani başka bir şey yok. Yani bizim içeriklerimizin geneli zaten böyle bu şekilde. Ama böyle merak ettiğiniz e, başka konular varsa onlarla ilgili de bir video çekebilirim. Biz her şeyi açığız. Paylaşınca güzel olur herkes. <laughs> Her şeye bak, biz sardalyayı paylaştık mesela Sarıkanat'la. Ben dedim ya size olta inşallah yememiştir diye. Çünkü çok güzel vurmuştu. Olta gitmiş. Ben olta bağlayayım. Memo bana bir benlik de nasıl yapacağız bunu? Senin şu köpüğü bak, bu köpüğü. Arkadaşlar böyle bunlar hemen gaga oltaları sarılı böyle üstünde. Daha önceki videolarımda da anlattım. Hemen çok sıkmadan benliğin üstüne şöyle bir düğüm atıyorum. Düğümü çok tatlı sıkıyoruz. Hemen buradan şöyle uzatıp içinden dört beş kere sardık mı ucuna klipse de iğneyi takıyoruz. Mevzu tamam. Ateş etmeye devam. Kaç gram mı bu? Kaç gram? Kaç? dokuz yüz elli mi? dokuz yüz elli çok abi. dokuz yüz elli çok. Balığın vurduğunu duymazsın. Bir de balık da vurmaz. Sen onu düşür azıcık. yedi yüz elli yapsın onu. Arkadaşlar işte klipslere bağlamamızdaki sebep bu. Bunu yemin boyutuna göre, balığın boyuna göre uç taraftaki iğneyi istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Küçük. Şimdi bunun markasını söylemeyeceğim çünkü olmaz. Diğer fırdanlı klipsat arkadaşlar ayıp olur. Ondan dolayı mevzu bu. <coughs> Şöyle arkadaşlar takımın duruşu bu. Kurşun aşağıda, köstek böyle bu şekilde. Böyle şöyle kurşun aşağıda, köstek böyle bu şekilde. Böyle devam ediyor. Üstünde işte bir kulaç aradan sonra bir köstek daha oluyor. Bilen arkadaşlar biliyorlar zaten. Bilmeyenler için anlattım. Diğer köstek de geldi. Buradaki benim tek hedefim arkadaşlar balık tutmaktan ziyade tekneyi aynı yerde tutmak. Çünkü aynı yerde yem kırıldığı zaman aşağıdaki yem popülasyonu, o aşağıdaki popülasyon arttığında balığın vurma işi biraz daha hızlanıyor. Yani sabah ilk geldiğimizde seyrek seyrek balık vururken hep aynı noktada yem kesile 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 orada böyle bir yoğunluk oluşuyor. Durum vaziyet böyle yani arkadaşlar. Bir de Z raporu alırken size bir ufak görsel olarak bir görüntü yaparız. İnşallah video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Evet arkadaşlar geldik günün finaline. Allah bereket versin. Böyle aldık ekmeğimizi. Çok şükür.
Memo şimdi kasalarını dizdi balıkları. Böyle arkadaşlar. Bunları yarın sabah balığa çıkarken teslim ediyoruz. Oradan gidip yine yem tutacağız. Yem tuttuktan sonra da yine aynı şekilde inşallah tutmak nasip olur. Memo'cum Allah bereket versin.
Allah bereket versin reis.
Evet arkadaşlar, bugünkü videodan e, bu şekilde. İnşallah size görsel olarak böyle güzel bir şeyler izletebilmişizdir. Bir dahaki videoda buluşmak dileğiyle arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Allah'a emanet. Allah'a hak edenlere daha iyisini nasip etsin. Rastgele.